Günaydın Seher Hanım.
Günaydın, hayırlı Ramazanlar efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar da bir kere de.
Günaydın diyelim de belki akşam yayınlanır bilmiyorum.
Doğru söylüyor. Belki de sapıttım ya. <laughs> Ne yapıyorum bugün?
Bugün salonu temizleyeceğim.
Hmm.
Perdelerimi yıkayacağım.
Hmm. Şey, Tarzan gibi geziyorum yukarılarda.
Ne diyeyim, boy yok.
<laughs>
Boy olmayınca mecburen koltuk tepelerinde. Ondan sonra zaten salon yani perdesi yaptıracak arkadaşlar lütfen şuradan duyurayım sizlere.
Çok ya uğraştım ama o perdeyi yaptırmak için.
Böyle evet çok uğraştım, çok e, istedim de. Ama böyle yaptırmayın. Yapın bir zebra. <laughs> İki senede bir yıkamaya gönderin. <laughs> En mantıklısı bunlar falan çok zor oluyor.
Bir de bizim perdeci maşallah parayı fazla alacağım diye o zaman iki bin on sene falan oldu, on bir sene. Şey yüz metre falan şey kullanmış, tül kullanmış herhalde.
Ya metresi falan çok. Zaten beş buçuk metre böyle hani beş buçuk böyle beş biri.
on iki on üç metre. Bir de onu yüz metreden falan yapmış herhalde, değil mi?
Aynen.
Kastamonu'da Melahat ablamız var. Perdeci Melahat abla.
Sağ olsun.
<laughs> Güneşliği de parasını verdiğim halde <laughs> yedi yüz lira saydı tam o zaman.
Güneşliği de gramla yapmış.
Yok, yedi yüz lira perdelere verdik.
sekiz yüz perdeler.
Sek, evet, toplam işte yüz milyon lira saydı. Yok dedi, o yoktu pazarlıkta dedi. Ben de biraz şey yapınca, söylenince böyle santimle ölçmüş yemin ediyorum. Hiç şey hafif kımıldasa içerisi açık yani. <laughs> Şimdi planların ne Seher Hanım? Önce perde, perde.
İlk önce perdeleri çıkaracağım.
Güneşlikleri attın herhalde.
Güneşlikleri attım.
Bak.
Perdeleri çıkaracağım.
Hı.
Ondan sonra duvarların şöyle bir tozunu alacağım. Örümceğini, şeyini artık ne varsa onları alacağım.
Allah ne verdiyse
Aynen. Dışarıda şimdi ustalar çalışıyor. O yüzden perdeleri, camları dışına çıkıp silmeyeceğim.
perdeleri
Onu.
içinden sileceksin.
İçinden de bilmiyorum, o tarafa bakan yer içinden de silmeyebilirim.
Hı.
Yani çünkü zaten yeni silmiştim ben camları.
Aynen, daha bir hafta oldu.
Camlarında çok bir sıkıntı yok. Bunu da iplerini çözdüm.
Güneşliği takacaksın. Bunları çıkaracaksın herhalde. Bunları nerede yıkıyorsun?
Burasını çıkarabilirim. Bunda sıkıntı yok. Bu zaten şey, bir tanesi şu sanırım. Makinede yıkanıyor. Onun sorunu yok.
Hı, bu.
Şu yalnız makineye sığmıyor. Bunu küvette depeceğim.
Depece.
Depeceğim. Bunun başka yolu yok.
Suyun akmasını bekleyeceksin.
Suyun akmasını bekleyeceğim. O yüzden ilk önce bunu çıkarıp bunu yıkayacağım. Ee, sonra işte camını silerim buranın. Oranın içini alırım dediğim gibi.
Koltukları sileceksin. Şu du
Koltukları sileceğim. Halıları yıkayacağız.
duvarları falan boyayacağım mı? Sileceğim mi? Bir şey edeceğim.
Buralarda bir şey yok.
<laughs> Duvarlarda çok aşırı derecede bir şey yok.
<laughs>
Tozunu alırım, örümceğini alırım, tamam.
Ben şöyle ışık gelsin diye aş yukarı çıktıydım.
Ondan sonra halıları yıkayacağız.
Bir dakika.
Makinemiz var, halı yıkama makinesi. Bozuk ama olsun. O şimdi ben sileceğim elimle. Onunla suyunu çektireceğim. Suyunu çektirmem yeterli zaten. O kirli suyunu alacak.
Onu da çalıştığın yer verdiydi herhalde.
Onu da çalıştığım yer vermişti.
Şey, suyu püskürtmüyor ama çekiyor herhalde.
Suyu püskürtmüyor, çekiyor.
<laughs>
Suyu boş ver, püskürtmesin daha iyi. Ben elimle silerim onu güzel şöyle sabunlu, çamaşır sulu falan sularla.
Aynen.
Ondan sonra onu da çektiririm.
Bugün salon.
Bugün salon, bugün iş yok.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Seher böyle ışığı arkama alıp buraya oturacağım ben. Guguk kuşu gibi. Sahur şeyini yayınlandı mı kız?
Yayınlandı.
Ha iyi. Gece yayınlanmış değil mi?
Ha?
Gece yayınlandı saat dörtte falan.
Ha?
İyi. Seher kayboldu yine. Kedi gibi oralarda. <laughs> Şöyle tutayım mı? Şöyle ışık. Az çok. Koltukları falan silecek mi?
Çok şey var ya. Koltukları sileceğim. Halıları yıkayacağım.
Ha. Semra bize de gelsin diyordu.
Temizliğe.
Ha, benim koltukları, perdeleri de bakıverin diyordu.
Korona var.
Bende yok diye. <laughs> Avizeler değiştireceksin herhalde. Sen lambası bir tanesi yanıyor avizenin değil mi?
O bize ışık yapmıyor salonu.
Aynen. Yukarı, yukarı doğru şöyle onu yine bir tane iki tane avize vardı.
Işıklı gibi.
Onlardan bir tanesini takacağız.
Evet.
Biz takamayız da.
Aynen.
Aslında Seher takacaktı. Ben takayım onu dedi de ben yok dedim, bırak bir yere havaya uçmayalım. Camı görüyor musunuz bizim camın büyüklüğünü? Şuna bak. Maşallah. beş metre cam var. <laughs> Hmm.
Ondan sonra camları içinden sileceğim. Bu tarafı dışından da sileceğim. Orayı içinden sileceğim. Ustalar çalışıyor. İnşaat var karşıda.
Aa, aynen orada bina yapılıyor bugün.
O yüzden ee, şimdi bu yan...
Orası duracak biraz. Zaten yeni sildin ya sen bu camı. Daha ne siliyorsun?
Aynen yeni de sildim de. Olsun, içten gene de bir alırız.
Pazar günü mü ne sildin? Beş gün oldu.
Vitrinlerin içlerini boşalttım dün. Hepsini sildim.
Tozunu aldım.
Hallettim. İç kısımlarını hepsini bitirdim. Onu dedim hani videoda çok e, zaman kaybetmeyelim diye. Şöyle duvarların tozlarını alacağım.
Televizyon ünitesi.
Örümceklerini alacağım.
Neslihan kitapları. <laughs> Ben şöyle göstereyim de bir öncesi sonrası yapalım.
Aynen. Perdeyi attım güneşliğin bir tane. Güneşliklerini attım.
Hmm. Burada fon kalmış.
Ondan sonra fonların şeyleri var. Aynen.
Evet. Şu saati Arzu Hanım alıverdi. Sen hatırlıyor musun? Kaç saat uğraştıydık bilmiyorduk o zaman. Neyle ki diye. Sen Arzu Hanım.
Evet, Arzu Hanım'ın ev hediyesi.
Ha, internetten sipariş ettiydi.
Bugün işin çok Seher'in.
Salon evet bugün iş çok.
Öğlene kadar bitiririz ya Allah'ın izniyle.
Ama tabii ki şöyle bir şey yaptık biz. Hani dip köşe girdiğimiz için hani içine dışına her şeyine giriyoruz.
Aynen. Bir odayı bitiriyoruz.
Ee, bir odayı bitiriyoruz. Öğlene kadar yapıyoruz. Çünkü oruç da var, Ramazan malum.
Aynen.
Öğlene kadar sabah
Şeyle, gayretiyle.
gayretiyle biraz yapıyoruz. Ondan sonra öğleden sonra dinlenmeye çekiliyoruz. Öyle yani yemektir vesairedir, onlara geçiyoruz daha doğrusu.
Aynen. Hem daha iyi oluyor. Bıkma insan.
Tabii tabii yani zaten Neslihan odasını bitirdik, dipteki köşedeki odayı.
Gözünde büyüme ya. Oraya çekeceydik, unuttuk.
Evet, onu çekmeyi unuttuk. Öyle bir giriştik ki oraya, kediler de var çünkü orada.
Aynen.
Kediler de çok kirletiyor orayı.
Aynen.
Bir anda maskelerle bir daldık Yasin'le.
Aynen. Çok güzel temizledik ama.
Dolapların içlerini, bazaların altlarını, camları.
Orayı görmenizi isterdim ama oranın temiz halini bir çekivereyim yine. Dolapları falan düşünün yani, bir koca koca duvarlara kadar.
Onları hallettik işte. Ee, koridoru zaten biliyorsunuz hallettik. Mutfağa ayrı gireceğiz. Hmm, tuvaleti, banyoyu, daha doğrusu banyoyu çekeceğim. Çünkü şöyle duşakabinin temizliğini çekeceğim. E, klozet temizliğini çekeceğim. Biliyorsunuz klozetin alt tarafında böyle kahverengi katılaşmış bazen kirler oluyor.
Hatta
Onlar için porçöz dökeceğim, bekleteceğim.
eskisi ve öncesi var mı? Bizim var mı öyle bir şey? Kirli mi yani? <laughs> Biz kullanmıyoruz da onun için soruyorum.
Biz kullanmıyoruz ama tam eski kiracılardan kalma, yani ilk yapımından beri o olduğu için orayı bir temizleyeceğiz yani.
Heh, onu bir temizle bakalım.
Biz kullanmıyoruz ama öyle kal şey kalmasın, pis kalmasın diye temizlik yapacağız orada bakalım.
Aynen. Aynen. Allah kolaylık versin.
Öyle.
Hadi bakalım başla.
Sağ olsun. Başladık.
Bismillah de.
Bismillah.
Seher ev şey gibi oldu. Cıplak gibi oldu.
Evet.
<laughs> Yastıkları yorganlı. Halıyı kaldırdın, sildin, şaban. Süpürdün, kaldırdın. Halıyı bugün mü yıkacaksın aşkım bunları?
Hayır.
Hepsini, halıların hepsini bir günde yıkacaksın değil mi?
Aha, halıların hepsini bir günde yıkayacağım.
Tamam. Hoş geldiniz Seher. Seher kızdı bana, şey suyu hazırladıydım. Öyle silme suyu, yerleri falan nereye silecekse. Çamaşır suyuyla şey kattım mıydı? Yumuşatıcı koksun. <laughs> Olmuyormuş öyle. Gitti, dökmeye gitti şimdi. Bilmiyorum şimdi kendine katacak, ne yapacak. Koltukları silecek herhalde. Şöyle koltukların yüzlerini. Bizim bunları fazla kullanmıyoruz da. Bak bunlar hep kediyle böyle yaptı. Canım. Şuraya bak. Yapacak bir şey yok. Seher sen ne katıyorsun şimdi deterjanın içine?
Seher kayıp sıcak su almaya gitti. <laughs> Şu avizeyi değiştireceğiz. Bu bir tanesi yanıyor bunun. Bunu da yine bir ablamız vermişti bize. Yalnız iki tane daha var. Onlar da biraz hafif tefek ufak tefek arızaları var ama onu şey yapacağız. Bizim yöneticinin oğlu anlıyor elektrik şeylerinden. Levent. Bilgin ablanın oğlu. Bir gün akşam yakalayacağız şurada. İftardan sonra çıkıyor oturuyorlar bazen kapının önünde. Değil mi aşkısı bu avizeleri? Onların da ufak tefek sorunu var ama. Sen ne kattın suya? Benim suya kızdığımda döktün onu.
Sabun ve bulaşık deterjanı.
Ha, ben çamaşır suyuyla yumuşatıcı kattım hadi.
Çamaşır suyuyla yumuşatıcı olur mu?
<laughs> Şöyle yaklaşıvereyim mi? Oo, hakikaten değişik koktu ya. Neydi bu? Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı sabun.
Sabun. Hmm. Sabun beyaz sabun mu?
Yeşil sabun, beyaz sabun yokmuş.
Ha. Onu da kaynanam alıverdi geçen sene değil mi?
Annem aldı.
Zeytinyağlı, onu elimizi yıkadık. Bir senedir yıkıyoruz ya. Sonuncu herhalde gayrı.
Evet.
Ben dedim siliveyim dedim Seher'e. Sırtım başım ağrıyor diyorum dedim. Yo dedi. Bunu da aslında makineyle çektirebilirsin değil mi?
Ben daha önce yıkadım bunları o şekilde.
Koltukları. Yıkadın değil mi o makineyle? Sulu sulu sileceksin. Ondan sonra şey yapacaksın.
Yani oluyor da öyle.
Hmm.
Şimdi önemli işimiz bugünkü perdeler.
Aynen. Bundan sonra halılarla beraber yıkanır bir kere de.
Minderlerini siliyorum.
Bir tek bu benim oturduğum koltuk kaldı herhalde.
Evet, bir o seninki kaldı.
Aynen. Bu benim koltuğum değil ya. Evin koltuğu. Hadi senin koltuğunu siliyorsun der gibi.
Biz burada pek oturmuyoruz zaten.
Aynen. Ya burada oturulacak bir şey yok ki. Neslihan zaten burayı gasp etti. İki senedir. <laughs>
Kalk.
Kalkayım mı?
Kalk.
Bir dakika.
Hadi kalk artık.
Evet, şimdi sandalyelerin e, temizlenmesinin püf noktası. Bu sandalyede böyle siyah siyah bir şey oluyor böyle bekleyince sararır gibi. Seher netti şimdi çamaşır suyunu aldı. Az da bir köpük aldı. Ben yaklaşmayı çok kokuyor. <laughs> Anam bu ne ya? Çamaşır su köpüğe az bir çamaşır suyu döktü. Böyle yaydı. Böyle bir iki saat, bir saatten bekleyecek. Heh, camı da açtım vallahi iyi ettiniz. Bekleyecek. Bizim niye aklımıza gelmedi o camı açmak ya hiç? Kapıyı örteriz. Bakın. İşte şöyle döküyor. Köpüğü de üstüne koyuyor. Beyaz olanla, bu derilere falan, şu koltuk derilerine falan öyle yapıyor. Şimdi ben öncesi sonrası ben sileceğim. O yapacak. Ben şöyle güçlü güçlü bastıracağım. Ne kadar gayrı güçlü yapabilirsem. Öyle.
Bundan böyle verim alıyor musun Seher?
Ne verimi?
Temiz oluyor mu yani?
Bilmiyorum ki, ilk defa deniyor.
<laughs> Ben ilk defa deniyorum da niye millet o zaman gösteriyor? Belki de olmayacak. Neyse olursa da söyleriz, olmazsa da söyleriz.
Yağ çöz sıkıyorum ben normalde bunlara.
Ha, yağ çöz.
Şimdi yağ çöz olmadığı için.
Tamam. Hadi bakalım ben Seher sen yap, ben şey, şey yapayım, sileyim. Bekleyecek değil mi bir saat? Bakın, bakın köpüğü görüyor musunuz?
Aha.
Hı. Hadi bak.
Nasıl?
Bir dakika bakacağım. Efsane. O siyahlıkla falan hep gidiyor sen.
İyi iyi.
Vallahi gitti bak sarılıkla.
Parladı.
Aynen öyle. Yalnız bezim benim pek temiz değil herhalde Seher ya. Bunu bir değiştireyim mi?
Sen bilirsin.
Ya bunu neyle sileyim? Şu beyaz şeyle sileyim.
Ben bilmem.
Atayım içine.
At.
Bu bez şey bırakıyor.
O kuru.
Şu atletini. Kuru mu? Kuru olsun daha iyi.
Kuruyla olmaz ki.
Neyle olmaz? Bir dakika bir ustam zaten bir şey. Bir dakika. Ben size beşi onları vereceğim. Bak şimdi.
Erkek kısmısını yaptığı iş bu kadar arkadaşlar işte.
Ne ettin be? Bak. Çamaşır suyunun fazla geldi. Yerle mesela daha beyaz oldu. Sanki.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ben ne ettim erkek kısmısı şimdi? Ayaklarını da sonra silersin değil mi?
Aha.
Bunlar ayrı. Biz şimdi şeyini bak tertemiz oldu. Şu alttan başlayalım. Daha güzel oldu. Vallahi. Pırıl pırıl. Hem dezenfekte de oluyor. Mesela çok böyle titiz olanlar, şey olanlar, Yasemin gibi evine misafir almayanlar ama mecbur kalıp alanlar sandalyelerini böyle yapabilir şeyden sonra. Misafir gittikten sonra. <laughs> Bak, görüyor musun? Şuraya geri şey etmişler. Vallahi tertemiz oldu açıkçası.
Zaten öncesi sonrası gözüküyor. Biri sarı, biri beyaz.
Değil mi?
Hı hı.
Bak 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 bak. Hele şu şu farka bak.
Hı hı. Hı hı.
Işıktan mı acaba yoksa öyle hakikaten mi? Ha.
Yok, biri sarı, biri beyaz işte.
Aynen.
Gitgide değişiyor.
Şuraya bak bak. Şurayla şuranın arasındaki fark. Köşeleri. Bak şimdi. Şuraya. Evet. Oo. Ama beze sarılık çıkmıyor. Değil mi? Öyle fazla şey çok da kir değil. Hep yağma olmayınca. Bak şu siyahlık vardı şurada bak bak. Taktik iyi. Deterjanla, köpüğüyle, çamaşır suyuyla karıştırıp Vallahi tertemiz oldu.
Şu an çıkmıyor herhalde. Değil mi? Yasin. Başladın değil mi?
Çok, çok da.
Pislik ya. <laughs>
Sen zaten şişman bir bayan değilsin ki.
Tabii tabii.
<laughs> Kimse duymadıydı, sen duyurdun. <laughs> Aşırı şişman mıyım ben dedi de ben de yok dedim.
Tabii tabii.
Dostlar.
Hayır, aşırı şişman çıkıyor muyum dedim bu sefer.
Yok be. Orta, orta aşırı çık. <laughs> Ne yapıyorsun sen şimdi?
Yasin döverim.
Ben onu soracaktım. Şey, şey bitti, sandalyeler bitti.
Toz alıyorum.
Tertemiz oldu sandalyeler arkadaşlar. Bembeyaz.
Bembeyaz.
Bakın kar gibi. Şimdi seher toz alıyor artık. Aynen vestiyeri. Vestiyer değil o, ne vestiyeri. Ben anladığım bir şey değil ya. Şimdi bunların tozlarını aldın değil mi? Dün çok güzel yapmışsın. Buraları saatlerce uğraştı ya. En vıcı vıcı bu iş, en gıcık iş. Bunlar hep bizim ev hediyelerimiz. <laughs> Bardak, çay bardağı. Hüseyin abi falan da ev sahibimiz ne alıyor? Bardak alıyor. Herkese bardak alıyor diye. yüz tane falan bardak geldiydi ha Seher.
Orada Nurhan Hanım'ın şeyleri bile vardır.
Nurhan Hanım'ın nesi vardı? Ben.
Nurhan Hanım da vermiştim şeyden, onlardan.
Nurhan Hanım burada bir şeyiniz var mı? Bakın. Bir dakika, ta Adana'daki.
Bak mesela şu Nurhan Hanım'ın.
Nurhan Hanım bak. Hiç yani.
Bu Nurhan Hanım'ın.
Bakın. Yani hiç öyle bir şeyiniz atılmıyor. Satılmıyor.
Burada mavi bir şey var, o da onun.
<laughs> Bir dakika şuraya ben şöyle göstereyim. Nurhan Hanım varsa yorumlarda yazar. Şöyle gördüğü, tanıdığı, hatırladığı. Bir dakika o tarafa geliyorum şimdi. Şimdi şu sigara falan şişeleri falan bizim değil arkadaşlar ama <laughs> hediyeye böyle boş yani.
Şu Nurhan Hanım'ın, ortadaki de Nurhan Hanım'ın.
Şu da Nurhan Hanım'ınmış. Nurhan Hanım sizinmiş bak bu da.
Bu da onun.
Bak bu da sizinmiş. <laughs> Adana'da şu an kendisi değil mi? İstanbul'da mı?
Ne Adana'sı ya? Adana nereden çıktı?
İstanbul'da ya. Adana'da eşiydi herhalde.
İşte Adanalı da gitmiyor.
Hep, hep öyle karıştırıyorum. Doğru. Sen bilmezsin annesi. <laughs> Öpme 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 dediydi beni küçükken. Gelme gelme. <laughs> Öpece öp. Gel lan buraya dedi. <laughs> Çok tatlıydı. Şimdi kocaman adam olmuş. <laughs> Tatlılığı kalmamış.
Bu da Jale Hanım'ın.
Evet, bu da Jale Hanım'ınmış. O kimin?
Bu da Seher abla vardı. O hediye etmişti.
Sarıkaya'dan.
Evet, bunu da birisi hediye etmişti. Çok hatırlamıyorum.
Ev hediyesi. Televizyonda kayıntam hediye ettiydi. <laughs> Ev hediyesi. <laughs> Ondan sonra koltuklarda yine kayıntam hediyeydi.
Aynen.
Allah razı olsun. Onun maaşıyla. Serhat senin ev hediyen yok birader daha. Veya ev hediyesi almayanla. Hatırlayanla. <laughs> Serhat mesela kardeşin. Sedat. Değil mi? Seyf amcan. Onların ev hediyesi yok. Şey Bediyalan. Bediyalan aldı mı? Almıştı be.
Onlar geldiler, bardak falan aldılar.
He doğru aldı aldı şey falan alıverdi. Fatma'lan kızı falan alıverdiydi gelini melini. Doğru. Babaannen falan alıverdiydi. Şimdi alanların hakkını yememek lazım. <laughs>
Ya zaten
Ama ama Serhat'tan bekliyoruz yani. Bu sene gelirse bir ev hediyesi Serhat.
Serhat zaten al, al dedi bana. Migros'a götürdü ya beni. Abla dedi, al dedi istediğin dedi.
Tamam, niye almadın? Niye almadın?
Ben de almadım.
Yazıklar olsun sana, ne almadın? Neyse o kendi alsın. Öyle al olmaz. Bir insan altı tane bardak olur eline gelir.
Öf ya.
Kayıntam, bir dakika kızdır kayıntam. <laughs>
Evde bardaktan bol bir şey yok. Ne bardağı?
Kayıntama dersen on beş senede baklava ısmarlıyorum her gelişinde. Oğlum diyor ben geliyorum diye şimdi kayıntam arar beni. Gel derim. Gelirken baklava götürüyorum. Tamam der, kapıdan daha girmeden unuttum. <laughs>
Bu video çok uzun oldu. Vallahi millet sıkılacak diyeyim ben sana.
İzlemeyi ben sıkılan. Ne yapayım ben şimdi? Ne güzel oldu. Sohbet ettim işte. Ramazan'da din, dinlesin. Hem yemeklerini yapsınlar. Akşam atıveriyoruz zaten. Mutfağa koysunlar bir köşeye bunu. Biz konuşalım, onunla yemek yapsınlar. Allah Allah. Evet dostlar, bizim evlenme şeyimiz. Ne miydi bu?
Davetiye.
Davetiyemiz, düğün davetiyemiz. Bakın duruyor yirmi iki senedir. Çok güzel şekilde Seher ve Yasin. Biraz şuraları şey yapmış ama deforme olmuş ama. Oh.
Kediler yapmış onu da.
Yok da kedi değil, şey bir şey sürmüş gibi sanki. Neyse. Hadi bakalım, Seher temizlik şey toz almaya devam ediyor. Seher Hanım, güneşlikleri takıyorsunuz şu an.
Evet.
Şimdi artık şey tüller atacağız. Sırayla. İşimiz azaldı aşkısı.
Evet.
Şöyle perde nasıl tak? <laughs> Senin boyun o merdivenden de zor yetişiyor bu ama. Aynen, şurada merdiven var, merdivenden zor yetişiyor. Merdiven küçük ya. Hadi.
Sanki kendin boyun çok uzun.
<laughs> iki santim.
Sanki ya bir karış fark yok.
Bir karış nereden yirmi beş santim. Bir karış yirmi santim.
Allah Allah.
Benim boyum bir altmış dört falan. Bir beş altı santim fark vardı. <laughs> Ama tabii beş altı santim bayağı fark ediyor.
Ya biz sanki deveymiş gibi kendini anlatıyor.
<laughs> Deve, de, bir de hakaret etti ya, sanki deveymiş gibi. Deve değilim zaten. <laughs> Evet dostlar, şu anda temizliğimiz bitti. Aslında saat iki, iki buçuk gibi, üç gibi bitti. Fakat biz e, perdeleri falan bekledik. Akşama kadar dedik videoyu durduralım. Akşam dedik. E, bir de Seher etli ekmek yapacaktı iftar var. Yarım saat falan var zaten şu an. Ekmek yapıyor veya kırk dakika var. Saat kaç? sekiz, şey yedi, on iki. Evet. Şimdi perdeleri ne yaptık? Perdeleri dedik. Dışarıda bizim gördüğünüz gibi işçiler çalışıyor, ustalar çalışıyor, inşaat çalışmaları falan var. Perdeleri dedik o şekilde yapmayalım. O şeyleri de takmadık, fonları da takmadı Seher. Nasılsa dedi camları falan sileceği zaman tekrar fonları falan ayarlarım dedi. Hatta bunu bile itmedi. Çünkü ustalar yarın herhalde gidecekmiş. Bugün şey atıp o fonu falan yapacak. Şu an temizliğimiz bitti. Bir dakika şöyle göstereyim ben.
Aynen. Biraz odaklanıyor. Seher'in yanına gidelim. Bir saniye. <laughs> Ne yapıyorsun?
Et ekmeği artık hazırlığı akşam oluyor. En kolayı, işte en kolayı bu oldu.
Oldu gayrı. kırk dakika kalmış. Kendine yapayım. Ben, beni doyur.
Yani yetiştireceğiz işte iftara.
Ben, ben, beni doyur.
Aynen.
Bana şey yapmasın.
Ezanı, ezanı bekle ezanı.
<laughs> Tamam. Ondan sonra kedi de burada bekliyor bakın. <laughs> Tamam Seher. Videoyu sonlandıralım. Ben dedim fonları falan anlattım izleyicilere.
Evet, onu öyle düşündük. Yasin Bey'in de dediği gibi.
<laughs> Tamam.
Böyle.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar, sağ olun.
Kolay gelsin.